Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semti falan. Melis Niştaşı üniversite kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya. Tanıştım bebekte adı Natasha. Dedim uzatma bebek yat aşağı. Batuflex'te piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka. Bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya. Calvin Klein don hep manitalar. Saçı platin, gel beni kontrol et. Kaplanın vücut tatu. Sigarayı pafladım sabah tu. Siz de mi Türkçe rapinin tapu? Cık. Aradım avukatımı ha ha. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını. İstanbul hoş ama her günü trafik. Sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istedim olacak çünkü neden olmasın. Hadi CISTAK CISTAK oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul 9 Bodrum'da. Kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi CISTAK CISTAK oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul 9 Bodrum'da. Kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi CISTAK CISTAK CISTAK. Manitalar ıslak ıslak ıslak. Hadi CISTAK CISTAK CISTAK. Manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört EA sebep yanımda era yedip. Sorun yok kayacağız iki kelam edip. Atım bela hadit. Etti fena beni, eğer ki bakan olursa onara yedi. Ah! Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Bir senden bir de bu pislik hayattan. Geri yokmuşlar beni tüm gün ama çözeceğim, eve geçip senle bir sigara yaksam.
Era7capone.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız? Kız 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 kız. Arabam yapar hız.